Ne kadar güveniyorsun sen sevgiline? Size karşı müttefik olmuşlar.
İskender parasının peşine düşecektir. Paranın yerini kim sorarsa bana haber vereceksiniz.
Herkesin elinin kolunun bağlı olduğu bir an vardır.
Bizimkileri ara.
Merakla beklenen Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümüne son bir gün kala yeni analiz videosuyla sizlerleyim. Bu videoda dayının vurulmasıyla alakalı son analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Ardından da Instagram'dan sorduğunuz soruların cevabını vereceğim. Video daha önce alışık olmadığınız tarzda bir video olacak. İlk kısmı güzel bir şekilde her zamanki gibi analiz şeklinde ilerleyecek. Sonlara doğru da soru cevap şeklinde ilerleyecek. Zaten soruları da siz takipçilerimiz Instagram'dan sordunuz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamızı yaptığımıza göre analize başlayabiliriz. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümüne dair iki büyük fragman yayınlandı. Geçen bölümden beridir bildiğimiz bir şey vardı. Halo'nun operasyonu sonucunda alınan paraların cezasını birisi çekecekti. Son iki üç videodur da bunu söylüyordum. Halo o lafı boşa söylemez diyorum ve fragman da geldi ki Derviş dayıya saldırı olduğunu gördük. İki ihtimal var. Ya ölecek ya da yaşayacak. Ama bu iki ihtimalle birlikte bir diğer ihtimal daha var ki o da öldü gösterilmesidir. Öldü gösterilmesi için aslında bir neden yok. Tek neden düşmanı ufak da olsa bir zafer sarhoşluğuna sokmak ama Halo'nun bu işten karlı çıkabileceğini sanmıyorum. O bakıma da belli ki öldü gösterilmeyecek ama dediğim gibi o da bir ihtimaldir. Ölmeme ihtimalini değerlendirecek olursak da evet ölmeyebilir çünkü bıçak ölümcül yerine gelmedi. Saldırı ortalık yerde olduğu için dayıya bu saldırıyı yapan adam ya birileri tarafından etkisiz hale getirildi ya da kaçtı. E, fragmanda saldırıdan sonra adamı görmedik. Belli ki saldırıyı yapan adam ortadan kayboldu. Orada kalabalığın içinde dayıyı bıçakladığı için heyecana gelip işi bitiremeden kaçabilir. Çünkü orası kalabalık bir yer. Adam gelip bıçağı sokup birilerine yakalanmadan korkuyla kaçabilir. Umarım böyle olur da dayıya pek zarar gelmeden hastaneye yetişir. En kötü ihtimalde ise dayıya veda edeceğiz. Bana sorarsanız dayı ölecek gibi görünüyor. Bakın ölmesini istemem ama bence bu aralar senarist bir şeylerin peşinde. Senaryoda değişime gittiğini fark edebiliyorum. Derviş dayıyı diziden çıkarabilir. Benim tahminimce Derviş dayı diziden çıkacak. Bakın ölmeyebilir ama düşüncem bu yönde. Sizin de tabii ki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizce dayı ölür mü? Lütfen aşağıya yazın.
Evet, geldik yeni karakter Mithat'a. Mithat Dursun'un kaynı oluyor. Dursun geçen bölüm sonunda öldüğü için Mithat ortaya çıkacak. Bana sorarsanız Mithat ile Dursun'un arası iyi değildi ki Mithat Dursun'la yan yana değildi. Yavuz'un dayısı Mithat ortaya çıkacak. Dursun'la arası iyi değilse bir bakarsınız iyi rolde bile olabilir. Olabilir diyorum ama öte yandan da dizide bir düşman eksikliği var. İskender'e yeni bir yoldaş gelebilir. Mithat'ın şu an için dost ya da düşman olacağını bilmiyorum. Ama şimdiye kadar görünmeyip de Dursun'un ölümünden sonra ortaya çıkmasından anladığım şu: Mithat güçsüz biri olacak. Nerede güç oraya yanaşacaktır. Artık Halo'nun gücünü mü hissedip yanaşır yoksa İskender'in gücünü mü hissedip yanaşır bilemem. Ama bence Mithat Dursun'un yerine masaya oturabilir. Masa son bölümde toplanmadı. Keşke masayı toplayıp Dursun'un Fikret'e yaptığı saldırıyı konuşsalardı diyebilirsiniz. Aranızda diyenler elbette olacaktır. Ama Fikret'in son sahnedeki planını gördünüz. Zaten Dursun'u öldürttü. Öldürteceği adamı masada yargılamasının bir gereği olmazdı. Ama Halo Fikret'in Dursun'u öldürttüğünü tahmin edebilir. Fikret'le bu durumu konuşursa şaşırmayın. Evet, yeni bölüm var ya, bomba bir şekilde geliyor. Şansı o gece maç var. O yüzden reytingler biraz az gelebilir. Ama yine de siz elinizden geldiğince diziyi televizyondan izleyin ki dizimiz geçen hafta olduğu gibi bu hafta da birinci olsun. Evet, video başında söylediğim soru cevapa geldik. Elimden geldiğince hızlı cevaplandıracağım. Bilginiz olsun, iyi dinleyin. Dayı öldü, amca gelecek mi? Amca da Halo'nun amcasından bahsediyor. Bence dayı ölürse dayının ölümünden sonra Halo'ya yeni dostlar gelecek ama amca olacağını sanmıyorum. Amcanın geleceği varsa yeni sezonda gelir. Öylesine büyük bir karakteri sezon ortasına getirmezler diye düşünüyorum. Ama amca hakkında hiçbir konuşma yapılmadı. Yani gelip gelmeyeceğiyle ilgili hiçbir bilgimiz yok. Aykut Yılmaz'ın diziye dahil olduğu doğru mu? Evet, doğrudur, diziye dahil oldu. Muhtemelen Mithat'la bağlantılı biri olacaktır. Ya da Kaan'ın bir dostu olabilir. Bakalım, izleyip göreceğiz. Kurdoğlu'na ve üç büyük aileye ne oldu? Kurdoğlu senaryosu şimdilik unutuldu. İleride ne olur bilemeyiz ama şu anlık görünen manzaraya göre Kurdoğlu gelmeyecek. Üç büyük aile de unutuldu ama benim anladığım üç büyük ailenin biri İskender'in ailesidir. Çünkü üç büyük aile zamanında çok kötü bir aileden bahsettiler. İskender'den bahsettikleri zaman da kötü aile olacağından bahsettiler. Eğer biri İskender ve ailesi ise diğer iki aile de zamanla ortaya çıkarılır. Zeynep'in çocuğunun olma ihtimali hiç mi yok diye bir soru da var. Maalesef hiç yok. Dizilerde çok şey oluyor. Şimdiye kadar neler neler gördük. Belki de ileride senarist bu durumu unutturup Zeyno'ya bir bebek senaryosu yazabilir. Bir şekilde yolunu yordamını bulup bir şeyler yazabilir. Ama işte çocuk yazsa bile bu dizinin senaryosuna ters bir durum olur. Dizi mafya dizisi olduğu için çocukları pek gösteremiyorlar. Fikret'in çocuklarını görüyorsunuz zaten. Sezonda bir iki defa görünüyorlar. Halo Zeynep'i düğünden kaçıracak mı diye bir soru da var. Bence düğün hiç olmayacak. Böylelikle kaçırmasına da ihtiyaç kalmayacak.
Bir diğer soru, diziye neden az oyuncu katıldı? Reytinglerden dolayı maalesef. Eğer reytingler artarsa aynı şekilde oyuncu kadrosu daha da genişleyecektir. Bir diğer soru, sence Kaan kaç bölüm sonra ölür diye bir soru var. Bence onun ölümü sezon sonlarına doğru olur. Senarist yeni bir düşman ortaya çıkarıp Kaan'ı da İskender'i de Halo'nun namlusundan bir süre çıkarır. Buradaki amaç da siz izleyicilerin sıkılmamasıdır. Şimdilik düşüncem bu yönde. Bir diğer soru, abi sence aksiyon yeterince var mı diye sorulmuş. Bence bu kadroyla yapılabilecek aksiyon bu kadar ancak olur. Kadroyu biraz daha genişletip aksiyonu da arttırabilirler. E burada da reyting lazım. Reytingin olması için aksiyon, aksiyonun olması için de reyting lazım. Umarım anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Kazan kazan hesabı yani. Domino taşı gibi düşünün. Dizi reyting başarısı yakalarsa para çoğalır. Para çoğalırsa da iyi kadro kurulur. İyi kadro olursa da hem heyecan hem de aksiyon artar. Velhasıl meselenin özü budur. Halzey ne zaman barışacak diye sorular da çok geldi. Barışacaklarını kaç videodur söylüyorum ama ne zaman olur bilmiyorum. Eğer senarist bir sinyal verirse o sinyali anladığım an sizlere belki ne zaman barışacaklarını tahminini verebilirim ama şu anlık bir tahminim yok.
Her adımım olay, her adımım dayman,
Her adımım şık, her adımım emin.
dayman,
Her adımım canlı, her adımım farklı. Her adımım güçlü, her adımım tarz.
dayman.
Her adımım dostluk, her adımım mutluluk. Ben gencim, ben kadınım, benim her adımım olay.
Adımım, her adımım dayman.
Dayman, Zehra Güneş. Her adıma emin olanların tercihi Dayman. Durma, sen de Dayman'la farkını göster. Çünkü Dayman'la her adımım olay. Bu arada bu tarz soru cevap videolarının devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Perşembe akşamı bölüm sonrasındaki canlı yayınımda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.